Gerçekten olağanüstü bir dönemden geçtik, geçiyoruz. İnşallah en kısa zamanda yeni normale döneriz. Modern tabirle yeni normal deniyor. Bu süreci bence iyi geçirdik. Arka planda neler var bilmiyoruz. Sadece görebildiğimiz yaşadıklarımızı görüyoruz. Daha bunun çok arkası ortaya çıkmış değil. Ancak işte gerek vaka sayısı, gerek tedavi edilenler ve gerek ölüm oranlarının düşüklüğü falan baktığımızda sonuç iyi gözüküyor. Ancak tabii diğer taraftan da tuzu kuru olmayan birçok bir yığın insan var bu ülkede. Yani günlük hayatını günlük çalışmasıyla sürdüren, o gün çalıştı, çalışmadı geçiminde zorluk çekecek çok insanlar var. Bunların durumlarıyla alakalı net bilgimiz çok yok. Bak yerel basında bile zaten işte 3 günde 5 günde anca çıkabiliyorsunuz. Bütün diğer esnafı ve diğer günlük çalışan insanları düşündüğümüzde onların durumunu tam bilemiyoruz. Ulaşabildiğimiz ve görüşlerini alabildiğimiz insanların sayısı belli. Hangi tabakalarda, hangi katmanlarda bulunduklarını da bilmiyoruz. Öyle zannediyorum ki gelişen zaman içerisinde bu biraz daha netleşecek. Hem ekonomik tahribat nereye geldi, insanın psikolojik ve sosyal sorunları nereye doğru evrildi, evriliyor. Diğer konular daha net çıkacak diye düşünüyorum. Ama yine de hep olumlu, olumlu yönden bakarak, ümitli, ümit var olarak ülkemizin geleceğini daha iyi temennilerden, asgariden bulunarak yolumuza devam ediyoruz. Etmemiz lazım.